Ben göstermiyorum bak, ölürsen sıkıntı.
Ben mi? Ben ölmem lan.
Arkanda.
Buram para dönmedi. <laughs> doksan beş. Canı yok lan.
Son on saniye. Son sayı.
Ben hazırım.
Yazık. Ümit de gidiyor spike alıyor bir de ya, kazanacak.
Bana alabilecek var mı acaba?
Lütfen mikrofon aç ya lütfen.
Çıldır lan. Çıldır. Sürtük senin gibi çocuk değildir amına koyayım. Oğlum beni anlatacak. Aa, anasının karnında doğmadı lan. Zannediyor ki bir hesaplarım. <laughs>
Dalga geliyor. Hedefi bu.
Sular yükselir.
Dengesizleştiriyor.
Bir düzen oluştu.
Ya bunlar da kazanacak zannediyor. Bu manyaklar ya. Oynuyor ya.